Karaman'da evlerinde eşi tarafından bilinci kapalı halde bulunan ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden dokuz aylık hamile Sevinç Günenç Karapınar, karnındaki bebeğiyle birlikte dualarla defnedildi. O görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitesinde. Olay, dün saat on altı otuz sıralarında Mansurdede Mahallesi yüz altı sokakta bulunan üç katlı apartmanın birinci katındaki dairede yaşandı. Edinilen bilgiye göre, işten evine dönen Mehmet Emin Karapınar, dokuz aylık hamile olan otuz yaşındaki hemşire eşi Sevinç Günenç Karapınar'ı bilinci kapalı halde buldu. Çağrılan ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan genç hemşire, doktorların tüm müdahalelerine rağmen bebeğiyle birlikte kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Cumhuriyet Savcılığı olayla ilgili soruşturma başlatırken, olay yeri inceleme ekibi de evde inceleme yaptı. Geçen ay doğum iznine ayrılmış. Cansız bedeni otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırılan genç kadın ve bebeğinin ön otopsi işlemleri tamamlandı. Tansiyon ve şeker hastası olduğu öğrenilen Sevinç Günenç Karapınar'ın, Karaman Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı huzurevinde hemşire olarak çalıştığı, geçtiğimiz ayda doğum iznine ayrıldığı belirtildi. Genç kadının ölüm haberini alan yakınları, olayın ardından büyük üzüntü yaşadı. Telefonda eşine başının ağrıdığını söylemiş. Karnındaki bebeğiyle birlikte hayatını kaybeden genç hemşirenin evde fenalaşmadan üç saat önce eşiyle telefonda görüştüğü ve akşam bir yakınının nişanına katılmak üzere plan yaptıkları ortaya çıktı. Telefon görüşmesi sırasında genç kadının, eşine başının biraz ağrıdığını söylediği öne sürüldü. üç yıllık evli olan Sevinç Günenç Karapınar'ın tüp bebek yöntemiyle hamile kaldığı öğrenildi. Karnındaki bebeğiyle son yolculuğuna uğurlandı. Sevinç Günenç Karapınar için öğle namazının ardından Ahmet Yesevi Camisi'nde cenaze namazı kılındı.
Cenazeye
Genç hemşirenin ailesi ve yakınları ile Karaman Belediye Başkanı Savaş Kalaycı ve siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Namaz sırasında genç hemşirenin eşi Mehmet Emin Karapınar'ın oldukça üzgün olduğu görüldü. Kılınan namazın ardından Sevinç Günenç Karapınar, karnındaki bebeğiyle birlikte Hamidiye Mahallesi'ndeki şehir mezarlığında son yolculuğuna uğurlandı.
ibrala.
nokta com olarak hemşehrimize Allah'tan rahmet, ailesine sabır ve başsağlığı dileriz.